OYUNUMA Azeri geldi hem de kız.
Yok, Ankara değilim. Ben nereli olduğumu desem var ya şoka girersin.
Keçiören kanka.
Türk değilim ben.
Bulgar göçmeni mi?
Hayır.
Irgat, maraba.
Azerbaycanlıyım direkt. O yüzden
Azerbaycan'dan gelip seni s**.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya ellerim.
ele daha yaxşı olmuş.
Azeri bir ablamız var bizim.
Dikkat, bom bomba atıram.
Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Geçen günlerde oyunumuza Azerbaycanlı bir kız arkadaş denk geldi. Eğlenceli bir video oldu. Fazla bekletmeden videoya geçelim. İyi seyirler. O zaman neon mu çekeyim?
Bak.
Çekeyim mi neon?
Şaka lan şaka, gül diye.
Şaka şaka. Gül değil.
A F K var.
Sigara içiyordu o ya. İçmeyin kanka sigarayı, bak daha yeni bırak.
Neden ameliyat oldu? O yüzden.
Kanka şimdi neye her bir elin sonunda böyle bir tane yakacaksın, yavaş yavaş yanacak, bir yandan da çekeceksin.
<laughs> Dur kanka sen.
Ne kadar oynadığını göstereceksin böyle.
Yapma yapma, dur dur dur. Bu arada kayıttayız.
Niye kayıttayız?
Fantazi öyle. Öldüm. Nasıl bot olduğumu kanıtlamaya çalışıyorum YouTube'a. Hadi bakayım.
Bir düşman kaldı.
Neyin kaydı ya? Yayında mı?
YouTube. YouTube kaydı. YouTube YouTube. Ya şu anda yayında değilim.
O kadar YouTube'a çıktım ki.
Olur öyle şeyler.
Yeter.
Yetmez. Gel sana özel yayın açacağız falan. <laughs>
Abi teşekkürüm, Allah razı olsun.
Oğlum ben bulamadım lan.
Adam oynuyor be.
Ya.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Mitte mitte.
Ulan kendim dedim mik basmadan adam oynuyor be dedim. Vuramadım.
Oğlum ben niye bulamıyorum bu canlı yayını?
Canlı yayın değil kanka, video alıyorum dedim.
Kanka.
Canlı yayın değil.
Video alıyorum.
Ha pardon. Tamam.
<laughs> Video alıyorum.
Ben diyorum ben mi bulamıyorum?
Normalde yayın.
Nasılım ama?
Helal lan sana.
Ya.
Sende para çok.
Ben buraya bakıyorum. Boru gelecek büyük ihtimal.
Ya zenginiz.
Eyvallah kral diyorum da kraliçe.
Ne demek? Ya kraliçe ya. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ankara'nın kraliçesi.
Aa, Ankara'nın neresinde lan?
Yok yok, Ankara değilim. Ben nereli olduğumu desem var ya şoka girersin.
Keçiören kanka.
Nerelisin?
Neresi?
İzmirli.
Bir tahmin etsenize. Türk değilim ben.
Bulgar göçmeni mi?
Hayır.
Irgat, maraba.
Azerbaycanlıyım direkt. O yüzden
Azerbaycan'dan gelip seni s**. Azerice konuş.
Azerice mi konuş?
He. Öyle daha yaxşı olur.
Yok. Ele, ele daha yaxşı ol.
Yeter artık.
Anladın?
Ele daha yaxşı olmuş. Ben Azerice dan danışsam işte konuşsam tüh. Bir şey anlamayacaksınız.
Olsun biz anlarız.
Konuşsana bir.
Bomba atıram.
Yo ben anlarım. Azeri bir
Ben
Dikkat bom bomba atıram.
ablamız var bizim.
tamam. <laughs> Onu kim dedi ya?
Ben
Gerek olan var mı? Gerek.
Ben dedim.
ben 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 dur.
Ben dedim kanki.
Kafayı yiyeceğim ya.
Konuş konuş, videonun başını buluruz.
Bir derin nefes alın.
Azeri denk geldi <laughs> İstanbul serverında diye.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Azeri denk gelmesi mi?
OYUNUMA Azeri geldi hem de kız.
<laughs> Ya abi
Artı bin izlenme bak, artı
Of
hayır ya.
bin izlenme.
of of tamam.
Cinsiyetçiliğe no. Geçen oyuna girdim, bir tane çocuk bak velet şey diyor. Aa sen kız mısın? Yok dedim, gayim dedim. Ben kızları diyor şey e, sevmiyorum dedi. Ananı da mı sevmiyorsun dedim.
Sikim.
Geri zekalı.
Anası kız değil çünkü kadın.
B var.
Ne alaka lan? Vallahi vurdum. Yemin ederim sovaya vurdum.
yüz sekiz vurmuşum sobaya ya.
Son otuz saniye.
Ortada düşman görüldü.
Ayakta
Kovaladıkça ateş böceği misin?
Bir düşman kaldı.
Helal. Vallahi var ya, şekilli şükürlü bir şey silahımız var mı?
Aa,
Teçhizat lazım.
Yağmacı Vandal yan operatör.
Teşekkür
İyon Phantom var. Hangisini istiyorsun?
Belesse hepsi olur.
Yağmacı bana da atsana kanka.
Belesse hepsi olur.
Teçhizat lazım.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Teçhizat lazım.
Eyvallah
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Rahatlıkla ölebilirsiniz, ben kaldıracağım.
İnşallah.
Yanarız, yapma.
Ama şey demeyin ya, beni kaldır beni kaldır demeyin.
Lan Beni kaldır, beni kaldır.
Ay panik
Aman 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 aman.
Bir açıldı.
Bir düşman kaldı.
Ya siktir git.
<laughs> Mide ya. Yok mide değil pardon.
Öldürdüm onu.
Evet tamam, teşekkür ederim, Allah razı olsun.
A'da.
A'da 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 kuruyor kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Ya helal Adam ya kral oynuyor.
sağlık be.
Eyvallah moruk.
Arkadaşlar taşımaktan yoruldum artık, oynasanız.
Tamam işte bu el. Ben de
M V P'yim arkadaşlar ya. Taşımaktan belim ağrıdı.
Yapma, yanarız.
Bu zevk.
Senin hayatını sikmedim mi ben şimdi?
<laughs> Reyna yazdığımı gördün mü? Smirk dedim, bizi bozluyor.
Allah.
Protez ayaklım Allah'ım, isimlere bak.
Olur öyle şeyler. İkisi doğru kesin.
Neredesin?
Arkamda.
Ayakta kalan son oyuncu. Av başladı.
Aa, vallahi yemin ederim ha, koş. Çök.
Dolduruyorum.
Midden geldi Sky.
Amına kodumun hayatı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah'ım.
Allah aşkına o nasıl kuştu?
Reyna
Adam olduğu yerde
Acıdı mı?
Eline sağlık. Mid bir can, mid bir can. Sky bir. C S G O söylemiştim.
Adam da bir can ama.
Aynen.
Bakayım eline.
Senin değil ya.
Benimki gariban işi.
Bana da. Bana... Yok oğlum sen.
Mid'den uçmayı deneyeceğim de bakalım.
Allah razı olsun.
Senden de. Benim silahları bozuk.
Tertemiz.
Ulan.
Aga be.
Ulan onu bekledim.
Kanka
O anki çaresizlik.
Ona ultisini kullandığı zaman çok çirkin oluyor ya.
Taraf değiştiriliyor.
Acının tatlı tebessümü.
Şu tarafa silah bak sekiyor.
Şurada.
He aldı.
Arka gelebilir.
Şimdi arka var.
Arka nerede?
Şu taraf.
Mi?
Geldi bile.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mid sol.
Spike A'da düştü.
Helal olsun.
Adam muazzam deş attı. Of şerif beleş. En sevdiğim.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Allah belanı.
Uy.
Şimdi gaz veriyorum. Arkadaşlar kazanacağız. <laughs> Vazgeçtim abi.
Dolduruyorum.
Gaz verdi.
Ya hadi kazanacağız ya.
Bur- burada yakıt kaç para biliyor musun sen?
Hadi, hadi kendinize gelin ya.
Hadi taşı da kazanak ya.
Ya zaten taşıyorum sabahtan beri.
Taşıyor zaten.
Belim ağrıdı ya.
Spike'ı taşıyor daha ne olsun.
Evet Allah Allah. Bakın size şimdi ne yapacağım. İyi izleyin.
Ee, şimdi planımız ne?
Bu nerenin duası?
Ya. <laughs> Baksanıza bana bir.
Aa bu kız kendi kendine eğleniyor ya.
Dua ediyor.
Bunu salın kanka burada.
Dua,
Kanki
<laughs>
dua ediyor.
çok iyiydi, bir daha olmasın, tamam mı?
Bu senin için.
Ya arkadaşlar kalbimi kırdınız. Bir daha konuşmayacağım sizinle.
Kız, davay pajosta. Davay pajos.
Bir daha Rusça konuşma.
Ulti attı.
Burası bak kavuş.
Ya Rusça yazık знаю vaki.
Ha şey attı. Bizim bizim base'e at.
Ben Rusça biliyorum aga ya konuş.
Da.
Da.
Говори, говори, говори.
Dolduruyorum.
Ne, ne konuşayım oğlum?
Seç can lazım seç.
Allah belan. Allah. Önlü arkalı.
Kanka bana ping giriyor bu arada.
Tecavüz oldu ya. Bir yere gitsek alırız bence.
Kaybedelim ya ne olacak?
Kuzenimle iddiaya girdim kanka, kaybedemem. <laughs> Abi çar <laughs> ne kadar plat olmazsa bak.
Siz yavaştan oynasanız. Çok bak girmeyin ama. Girmeyin, bekleyin.
Peki ayarlayacağım ben.
Tek Fade şurada duruyoruz. Bir de bakan yok. Ne bileyim.
Kanka kaybetmeyeceğiz şu oyunu gerçekten ya lütfen.
Yok bir şey. Şimdi çürü.
Gidelim B'ye gel.
Spike düştü. Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan yukarı çıkmış ya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Çıldıracağım.
Son otuz saniye.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Elinize sağlık ya. İyiydi.
Şaka.